Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Juventus tüm ipleri kopartıyor. Fenerbahçe iddiası sonrası dünya yıldızının bonservisi belli oldu. Juventus'un golcüsü Dusan Vlahovic'in peşinde Fenerbahçe'nin olduğu iddia edilmişti. İtalyan devinin Sırp golcüsünün bonservisini belirlediği aktarılıyor. Ara transfer dönemini hızlı geçiren Fenerbahçe'nin Juventus forması giyen Vlahovic'in peşinde olduğu iddiası ortaya atılmıştı. Nicola Schira'nın haberine göre Juventus sezon sonunda Vlahovic'i satma kararı aldı. Kontratı iki bin yirmi altıda bitecek olan Sırp golcü için İtalyan devinin yirmi beş ila otuz milyon euro bandında bonservis beklentisi olduğu bildiriliyor. Vlahovic bu sezon Juventus'ta otuz maça çıktı. yirmi beş yaşındaki futbolcu bu maçlarda on üç gol iki asistlik skor katkısı vermişti. Sarı lacivertlerin Mourinho yönetiminde yeni sezonda iddialı bir kadro planı için dünya çapında bir golcü transferi için harekete geçebileceği konuşuluyor. Kontratı iki bin yirmi altıda bitecek olan golcü oyuncunun geleceği Juventus'un Şampiyonlar Ligi bileti alıp alamamasına göre şekillenebilir. Ancak kulüp ekonomik dengeleri sağlamak adına yıldız futbolcuyu satmaya sıcak. Fenerbahçe'nin yanı sıra Avrupa'da birçok kulübün ilgilendiği Vlahovic'in transfer süreci önümüzdeki aylarda daha da netlik kazanabilir. Fenerbahçe'nin bu transferde ne kadar ısrarcı olacağı ve Juventus'un tekliflere nasıl yanıt vereceği merak konusu. Fenerbahçe'nin bu transfer için elinde toplam üç koz var. Bunlardan biri Fenerbahçe Sportif Direktörü Mario Branco. yirmi beş yaşındaki futbolcunun menajeriyle bir görüşme yapabilir. İkinci isim Mourinho. Mourinho'nun takımda görmeyi istediği Vlahovic'i ikna etmek için futbolcuyla görüşme yapabileceği iddia ediliyor. Üçüncü isim Vlahovic'in Juventus'tan yakın arkadaşı Filip Kostic. Sırp golcüye gelmesi yönünde tavsiyelerde bulunabilir.